Kertenkelenin cesedini bulamamışlar.
Bulunmasın. Balıklara yem olsun şerefsiz.
Dede, beni burada esir mi tutacaksın? Yoksa seni polise ihbar etmemden mi korkuyorsun? Hı?
Torunum. Bir tanem. Hayatımızı mahveden adamı öldürdüm diye beni ihbar edeceğini hiç düşünmedim. Ben senin için katil oldum. Kertenkelenin bize yaptıkları yetmezmiş gibi Melis'e sarılıp sana ihanet ettiğini görünce gözlerim karardı. O aşağılık herifin seni daha fazla üzmesine asla izin veremem.
Önce babamı, sonra sevgilimi öldürdünüz. Katiller!
Tamam.
Hepsi senin yüzünden. Öldüreceğim seni!
Melis!
Geberteceğim seni!
Çek ellerini! Melis var!
Götür şunu! Odasına kilitle!
Bitmedi. Göreceksin sen. Göreceksin.
Ya ne yapıyorsunuz? Bırak!
Götür!
Ya bıraksanıza kızımı!
Katiller! Katiller!
Zehra, hadi kızım. Sen de odana git istirahat et. Hadi güzelim.
Polise ihbar edeceğim seni. Katilsin sen. Melis bana her şeyi anlattı. Kızımın erkek arkadaşını öldürdün. Katil!
Dur! Dur, gitme.
Ne yapacaksın ha? Beni de mi odaya kilitleyeceksin?
Bana bak Tülin Hanım. Beni güç kullanmaya mecbur etme. Önce konuşalım. Her şeyi öğren. Sonra nereye gidersen git.
Aferin güzel kardeşim.
Melis'in sevgilim dediği adamı biliyor musun kim olduğunu?
Biliyorum tabii. Konuştum onunla. Hatta Selin'in nişanına davet etmiştim.
Davet etmiştin.
Evet.
Peki bu davet ettiğin adamın kim olduğunu biliyor musun?
Vallahi ben de yüzünü daha hiç görmedim işte. İlk defa nişanda görecektim. Yani herkesle de tanıştıracaktım.
Ha, kim?
Melis'in erkek arkadaşı Ahmet. Yani ben de görmedim daha.
Melis'in erkek arkadaşı Ahmet.
Evet.
Ahmet dediğin adam kertenkele.
Ne? Hayır. Hayır olamaz.
Oluyor.
Bayılma yine.
Allah'ım rüyamı görüyorum.
Rüya değil yavrum. Buradayım, yanındayım. Ölmedim ben.
Allah'ım. İnanamıyorum şu an.
Of, çok özledim seni. Şşş, tamam, sakin. Sakin.
Biz o şerefsizin öldüğünü sanıyorduk ama ölmemiş. Zehra'yı mahvettiği gibi Melis'i de mahvetmiş. Tülin Hanım, ben Melis için katil oldum. Eğer istiyorsan şimdi git karakola ihbar et beni. Zehra'yı mahvetti. Melis'i de mahvetmesin diye öldürdüm onu. Ben ne yaptımsa torunlarımın iyiliği için yaptım. Melis'in felakete sürüklenmesini asla seyredemezdim. Bak Tülin Hanım, şimdi beni iyi dinle. Eğer benim yanımda olursan sen zenginlikler içinde yüzersin. Eğer aksini düşünürsen avucunu yalarsın. Şimdi git kızına söyle, saçmalık yapmaktan vazgeçsin. Buyurun.